Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz basamak lif modelimizin uzununu anlatacağım arkadaşlar. Diğer videolarımı gören arkadaşlar bilirler. Bu bir e, takım lif çalışması. Bu videomda uzununu çalıştım. Daha önceki videolarımda da karesini ve kesesini çalışmıştık. Takım olarak yapmak isteyen arkadaşlar için diğer videolarımı videonun açıklama kısmına bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi üç renk tercih ettim. Bence bu renk uyumları çok güzel oldu. Siz istediğiniz renk tonlarında yapabilirsiniz. yedi numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. İpleriniz ve tığınız hazırsa bu güzel lif modelimizin yapımına geçelim hadi. Arkadaşlar koyu renk ipimi aldım. Şöyle bir zincir çekerek başlayalım. Yumuşak bir şekilde iki zincir daha çektikten sonra ipi uzatıyorum. İkinci zincire batarak üç kez doladığım bir tane fıstık yaptıktan sonra tutuyorum, kapatıyorum ve bir tane zincir. Tekrar ilmeği uzatıyorum ve fıstığın tepesindeki boşluğa batarak yine üç kez doladığım bir tane fıstık yaptım. Kapattığım bir zincir. Aynı şekilde fıstığın tepesindeki boşluğa batarak üç kez doladığım bir fıstığımı yaptım, kapattım. Üçüncü fıstığımı yaptım. Şu anda toplamda on iki tane fıstık olana kadar bu işlemi tekrarlayalım. on ikinci fıstıktan sonra bir kapalı fıstık daha yapıyorum. Bu kenarıya gelecek arkadaşlar. Yani on üçüncü kapalı fıstığım oluyor bu. Şimdi bu fıstığın tepesine bir tane fıstık yaptım. Kapatmıyorum, tutuyorum. Tığın başına doladım. Bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da aynı şekilde üç kez doladığım bir tane fıstık daha yaptım. Tekrar kapatmıyorum. Tığın başına doladım. Bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da üç kez doladığım bir fıstık yaptıktan sonra tığımın üzerinde üç tane fıstık oldu. Üçünü birden kapatıyorum. Bir tane zincir. Şimdi bulunduğum noktaya, yani bu köşeye bir tane fıstığımı yaptım. Kapatmıyorum. Fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir tane açık fıstık, yine kapatmıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. Tığımın üzerindeki bu üç fıstığı tek seferde kapatıyorum. Ve bir zincir. Bir kez daha göstermek istiyorum. Bir tane bulunduğum köşeye, bir tane fıstığın dibine batıyorum. Bir tane de bir sonraki araya geçiyorum.
Evet, tığımın üzerindeki bu üç fıstığı tek seferde kapatıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde yıldız tekniğiyle sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şu noktaya kadar örüp gelelim. Evet, sıramı tamamladım. Modelimi çeviriyorum. Bulunduğum köşeye bir tane fıstığımı yaptım. Kapattım. Bu fıstığın tepesine bir tane fıstığımı yapıyorum. Bu fıstığın dibine batıyorum. İkinci fıstığımı ve bir sonraki araya geçiyorum. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. Bir kez daha göstereyim. Bulunduğum köşeye birinci fıstık. Dibine batıyorum. İkinci fıstık ve bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da üçüncü fıstığımı yaptıktan sonra üçünü tek seferde topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi ikinci sıradayız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettikten sonra sıramızı tamamlamış oluyoruz. İkinci sıramı tamamladım. Burada modelimi çeviriyorum. Sıra başlangıcını bir kez daha göstermek istiyorum. Köşede bir tane kapalı fıstık yaptıktan sonra üçerli fıstıklar toplayarak, yani yıldız tekniğiyle örmeye devam edeceğim. Şimdi üçüncü sıradayız. Toplamda on sıra olana kadar gösterdiğim şekilde örmeye devam edelim. Takıldığınız bir yer olursa videoyu biraz geriye alıp da bakabilirsiniz. Birbirini tekrarlayan işlemler nasılsa on sıra örüp gelelim. Arkadaşlar toplamda on sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi soldan dört tane fıstık bırakıyorum. Buraya bir işaretçi koyuyorum. Burada köşede bir tane kapalı fıstık yaptıktan sonra bu fıstığın tepesine, dibine ve karşı arasına bir tane fıstık yapıp hepsini birden kapatıyorum. Yıldız tekniğiyle devam ediyorum. Bu araya kadar örüp gelelim. Bu kısmı göstermek istedim. Köşeye, dibine ve işaretçimi koyduğum araya son açık fıstığımı yaptıktan sonra hepsini birden kapatıyorum. Ve ikinci basamağımın ilk sırasını yapmış oluyorum. Burada modeli çeviriyorum. Bir tane köşeye kapalı fıstığımı yaptıktan sonra yıldız tekniğiyle devam edeceğim.
Şuradan işaretçimi alabilirim artık. İkinci sıraya geçtik. Toplamda altı sıra örüp gelelim. Evet, altıncı sıramı da ördüm. Burada şimdi tekrar modelimi çeviriyorum. Şimdi dört sağda, dört tane de solda fıstık bırakacağım. İşaretçimi bu araya geçiriyorum. Burada şimdi tekrar köşede olduğum için bir tane kapalı fıstığımı yaptıktan sonra şu noktaya kadar üçerli fıstıklar toplayarak devam edeceğim. Evet, ilk sıramı tamamladım. İşaretçimi alıyorum. Modelimi çeviriyorum. İkinci sıraya geçiyorum. Toplamda yine altı sıra örüp gelelim. altıncı sıramı ördüm. Burada ipi kestim arkadaşlar. Şimdi diğer renk ipe geçiyorum. Şöyle bir zincir çektim. Buradan değil, şu köşeden başlıyorum arkadaşlar. Bu köşeden ipi sabitledim. Bir zincir. Şimdi örgü tekniğimizi değiştiriyoruz. Kutu tekniğine geçiyoruz arkadaşlar. Fıstıklarımı üç kez doluyordum. Kutu tekniğinde fıstıklarımı dörder kez dolayacağım. Daha dolgun olsun, daha güzel dursun istiyorum. Yani diğer tekniğin yanında zayıf kalmasın. Ee, bir tane kapalı fıstık yaptım. Tepesine bir tane daha fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Önümdeki iki fıstık arasına geçiyorum. Buraya da bir tane açık fıstığımı yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir, bulunduğum köşeye bir tane fıstığımı yaptım. Kapatmıyorum. Önümdeki araya geçiyorum. Buraya da ikinci açık fıstığımı yaptıktan sonra ikisini birden kapatacağım. Bir zincir. Şimdi burada iki tane fıstık var gördüğünüz gibi. Yine bulunduğum köşeye bir tane fıstığımı yaptıktan sonra önümdeki araya batıyorum. Buraya da ikinci fıstığımı yaptıktan sonra ufak bir değişiklik var. Onu göstermek istiyorum. Yani burada bu iki fıstığı kapatmıyorum. Yine tığın başına doluyorum. Ee, diğer duvardaki bu iki fıstık arasına, yani tam köşe değil, bu iki fıstık arasına batıyorum. Buraya da bir tane açık fıstığımı yaptıktan sonra bu üç fıstığı birden kapatıyorum. Bir zincir. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinde yine dört tane fıstık var. Burada dönüşümüzü şu şekilde yapıyoruz. Yine bulunduğum araya bir tane fıstığımı yaptım. Yine kapatmıyorum. Diğer duvardaki ikinci araya batıyorum. Buraya da bir tane açık fıstığımı yapıyorum.
İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir. Şu şekilde. Buradan modelimi çeviriyorum. Sıra sonuna kadar kutu tekniğiyle devam edeceğim. Videoyu kapatmıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Burada fıstıklarınızın boyutuna dikkat edin arkadaşlar. Yani yıldız tekniğiyle ördüğümüz kısımdan boyut farkı olursa güzel durmayacaktır. Yani aşağı yukarı fıstıklarınızın boyu hep aynı olsun. Yani buna özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sıramın son kutucuğu için köşeye batıyorum. İki fıstığı kapattıktan sonra modelimi çevirdim. Böyle ikinci sıramı da tamamlamış oldum. Bulunduğum köşeye bir tane kapalı fıstığımı yaptım. Ve hızlı bir şekilde şu kısmı tekrar göstermek istiyorum. Evet, son iki fıstık kalana kadar yine kutu tekniğiyle devam ettim. Kutu tekniğinde ne yapıyorduk? Köşeye bir, son iki fıstık kaldığında köşeye bir, önümdeki araya bir ve diğer duvardaki araya bir tane. Üçünü birden kapatıyorum. Üçüncü sıramı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde. Bir üst sıraya çıkabilmek için de bulunduğum araya bir tane ve yine diğer duvardaki araya bir tane açık fıstığımı yapıyorum. Dördüncü sıramın ilk kutucuğunu yapmış oluyorum. Modelimi çeviriyorum. Sıra sonuna kadar kutu tekniğiyle devam ediyorum. Bir üst sıraya çıkmak için bir kapalı fıstık kutu tekniğiyle devam ediyorum. İki fıstık kaldığında bir sonraki sırada şöyle göstereyim. Şunu bir fıstık sayalım. Şöyle son iki fıstık kaldığında Ee, köşeye, dibine ve diğer duvara geçiyoruz. Beşinci sıramızı tamamladıktan sonra bir üst sıraya çıkıyoruz ve bu köşeye kadar geliyoruz arkadaşlar. Şimdi şu köşeye kadar gösterdiğim şekilde devam edelim. Altıncı sıramı da tamamladım. Tam köşedeyim arkadaşlar. Burada modelimi çeviriyorum. Yine sıra başlangıcımız aynı. Değişen hiçbir şey yok. Öncelikle bir tane köşede kapalı fıstık yapıyorum. Kutu tekniğiyle devam edeceğim örmeye. Nereye kadar? Ee, iki tane fıstık kalana kadar örmeye devam edeceğim. Buraya kadar gelelim arkadaşlar. Bir kez daha göstermek istiyorum. Evet, dediğim araya kadar geldim. Bu kısmı tekrar göstermek istiyorum. Bulunduğum köşeye bir tane fıstığımı yaptım. Önümdeki araya batıyorum. Kapatmıyorum. Diğer duvara geçiyorum. Buradaki birinci ve ikinci fıstık arasına batıyorum ve üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Ve üzerinde sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstık olan sıramın ilk sırasını tamamlıyorum. Yine bulunduğum araya bir tane ve yine şu şekilde ikinci ve üçüncü, bir, iki, üç, ikinci ve üçüncü fıstık arasına batarak ikinci fıstığımı yaptıktan sonra ikinci sırama geçmiş oluyorum. Evet, bu şekilde modeli çeviriyorum. Kutu tekniğiyle devam ediyorum. Göstermiş olduğum şekilde örmeye devam ediyorum. Ee, buraya kadar gelip tam bu köşede sıramı tamamlıyorum. Şimdi birinci sırasını ördük, ikinci sıraya geçtik. Toplamda yine altı sıra olana kadar kutu tekniğiyle örmeye devam edelim. Sadece kutu tekniğiyle ördüğüm sıranın sonuna geldim. Birinci sırayı tamamladık. İkinci sıraya geçiyoruz. Bunun için köşede bir kapalı fıstıktan sonra kutu tekniği ile devam ediyoruz. Toplamda on sıra olacak. Bir sırasını ördük. dokuz sıra daha örüp gelelim. Kutu tekniğiyle de on sıra ördüm geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle kenar oyasını göstereceğim. Beyaz ipimi alıyorum. Şöyle herhangi bir köşeden göstereceğim. Şu kısımdan ipi sabitliyorum ki köşeyi göstereyim. Hem normal ördüğümüzü göstereyim hem de köşeyi göstereyim. Üç kez doladığım bir fıstık yaptım. Kapattım. Bunun tepesine, dibine ve karşı araya Üçüncü fıstığını yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bulunduğum köşeye bir tane, dibine batıyorum. Bir tane ve karşı araya geçiyorum. Yani tam köşeye. Buraya da bir tane fıstığımı yapıyorum. Tığımın üzerindeki üç fıstığı birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi köşede dönüşü göstereceğim. Modelin kasmaması için köşelerde artırma yapmamız gerekiyor. Köşeye ve dibine bu şekilde birer fıstık yaptım. İkisini bir topladım. Birinci artırmamı yaptım. Tekrar bulunduğum köşeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine batıyorum. İkinci fıstığımı yapıyorum. İkisini birden kapattığımda ikinci artırmamı yapmış oluyorum. Şimdi bulunduğum köşeye bir, yine aynı köşeye yani dibine batıyorum. İkinci fıstığımı yapıyorum. Karşı araya geçiyorum. Üçüncü fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Evet, üçerli fıstıklar yaparak yani yıldız tekniğiyle kenarını gideceğiz arkadaşlar. Tüm kenarları bu şekilde gidelim. Köşesini de göstermiş olduğum gibi iki artırma yaparak yapalım diğer üç köşeyi de. Şöyle başladığımız noktaya kadar örüp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar lifimin tüm kenarlarını dolandığım, başladığım noktaya kadar geldim. Köşede bir tane zincir çektim ve burada köşeye bir tane ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini bir kapatıp şöyle başladığım köşeye batıyorum arkadaşlar. Ve kenar kısmını tamamlamış oluyorum. Şimdi ben bir kenarının böyle tutma kısmını yaptım arkadaşlar. Diğer tarafı da beraber hazırlayalım.
Şöyle bu, bu kısım köşe oluyor arkadaşlar. Burayı saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer tarafta da yine burası. Burası köşe oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Yani şu ortada üç tane fıstığımız kalacak. Tekrar bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ve altıncı fıstık arasına şöyle bir bırakayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ve altıncı fıstık arasına ipi sabitliyorum. Şöyle koyu renk iple yaptığım tarafa gelen tutma kısmını açık renk iple yapıyorum. Diğer tarafta da tam tersini yaptım. Açık rengin üstüne koyu renk yaptım arkadaşlar. Şimdi ipi sabitledim. Buradaki fıstıklarımı dört kez doluyorum ki sağlam olsun. Fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. İkinci fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. Toplamda yedi tane fıstık olacak arkadaşlar. Evet, yedinci fıstığımı yaptım, kapattım. Bunu şöyle arada üç fıstık olacak demiştim ya. bir, iki, üç. Yani yine solda da bir, iki, üç, dört, beş. Yani beşinci ve altıncı fıstık arasına. Bunu sabitlediğimde zaten ortada üç tane fıstık oluyor. Şöyle tekrar göstereyim. Ortada yine üç tane fıstık var dediğim gibi. Burada şöyle uzunca bir örümcek yapıp bir sonraki araya geçiyorum. Şöyle bir zincir, modelimi çevirdim. Bulunduğum araya bir tane fıstık. Önümdeki araya geçiyorum. Yani beş ve altıncı fıstık arasına ve birinci ve ikinci fıstık arasına şöyle batıyorum. Bir tane de buraya fıstığımı yapıyorum. Bu üç fıstığı birden topladım. Ve bir zincir. Tekrar bir üçlü fıstık yapıyorum. Köşeye bir tane. Dibine batıyorum bir tane. Ve bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da bir tane fıstığımı yaptıktan sonra hepsini birden topluyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Burada iki tane fıstık ilerledik. Bir tane artırma yapmam gerekiyor.
Bunun için bulunduğum köşeye bir tane fıstık yaptım. Dibine batıyorum yine. İkinci fıstığımı yaptıktan sonra ikisini bir topluyorum ve artırmamı yapmış oluyorum. Burada bir tane zincirimi çekiyorum. Üçerli fıstıklar toplamaya devam ediyorum. Şurada iki tane fıstık kalana kadar, yani şu üç tane fıstığın üzerine üçerli fıstıklar yapıp gelelim. Şimdi solda iki tane fıstık var gördüğünüz gibi. Burada yine bir tane artırma yapmam gerekiyor. Bulunduğum köşeye ve dibine batarak bir tane açık fıstık yaptıktan sonra ikisini bir topluyorum ve artırmamı yapmış oluyorum. Şimdi hızlı bir şekilde ilerliyorum. İlk üçlü fıstığımı kapatıyorum. Şimdi burada ufak bir farklılık var. Onu göstermek istiyorum. Bulunduğum köşeye bir tane fıstığımı yapıyorum. Dibine battım bir tane. İpi sabitlediğim araya batıyorum. Yine buraya da bir tane açık fıstığımı yapıyorum. Kapatmıyorum ve bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Yani bu dördüncü fıstığım oluyor. Şöyle göstereyim. Tığımın üzerinde dört tane fıstık var. Hepsini birden kapatıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi burada tekrar modelimi çeviriyorum. Bir kez de beyaz ip ile gideceğiz arkadaşlar. Şöyle ipi sabitlediğimiz, yani kaç diyeyim? bir, iki, üç. üç ve dördüncü fıstık arasına beyaz ipi sabitliyorum. Bulunduğum araya bir tane fıstığımı yapıyorum. Diğer araya geçiyorum. Yine buraya da bir tane fıstığımı yapıyorum. Ve bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da üçüncü fıstığımı yapıyorum ve beyaz ip ile ilk üçlü fıstığımı yapmış oluyorum. Şimdi iki üçlü fıstık daha yapıp gelelim hemen. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz ip ile üç tane fıstık var. Burada bir tane arttırma yapmam gerekiyor.
Artırmamın ikinci fıstığını da yaptım. Kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Solda da üç tane fıstık, e, kalana kadar üçerli fıstıklar yapmaya devam edelim. Şimdi son olarak burada da yine bir tane artırmamı yapıyorum. Şimdi burada yine üçerli fıstıklar toplayarak ilerlemeye devam edelim. Şimdi bir önceki sırada da olduğu gibi son olarak, e, üçerli fıstıktan sonra bir de bir sonraki araya geçip dördüncü fıstığımı yapıyorum. Ve bu tarafında tutma kısmı bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi süsleme olarak ben böyle bir, e, çiçek yaptım. Yani daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Bu modelin kesesini ve karesini de çalışmıştık. Orada da yine bu çiçeği yapmıştık arkadaşlar. O yüzden bu videoda tekrar çiçeğin yapılışını göstermeyeceğim. Bu videonun sağ üst köşesine karesini, bu modelin karesini veya kesesinin kısa yolunu bırakacağım arkadaşlar. Bu çiçekten yapmak isteyen arkadaşlar diğer iki videomdan herhangi birine bakarak çiçeği yapabilirler. Lif modelimiz bu kadar. Bence yapılışı oldukça kolay arkadaşlar. İki tane teknikle örüyoruz. Kutu tekniği ve yıldız tekniği ile beraber ördüğümüz güzel bir model arkadaşlar. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz ve anlatımımdan memnun kaldıysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı görmeyen arkadaşlar için bu videonun açıklama kısmına diğer videolarımın linklerini bırakacağım. Bence bir göz atın. Takım olarak gayet güzel oldu bence. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.